Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılan oyununu oynayacağız. Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Bir çıkalım. Oynayalım. Oo, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Şarkısı çok da iyi değilmiş aslında. Allah. Bunu alacağız arkadaşlar. Sonra da şey gelecek galiba. Bir şey. Şey işte bir şey. Şu çorbalara değmemeye çalışacağız. Ay. Bir şuna da değmemeye çalışacağız galiba. Aa evet, değmeyecekmişiz. Kaybettim ya. Öf. Nereye bas diyor bu? Oo, 500 tane. Wow. E şimdi ne oldu? E ne oldu şimdi? Neyse hadi oynayalım. Heh, girdim. Reklamda çıkmasın ya. Başlattım arkadaşlar. Çarpıyı bekleyin. Ben bekledim. Siz de bekleyin. Heh. Heh. Ya niye olmuyor? Heh. Sen kronozimine yazıyor. Heh. Şunu alalım. Alalım alalım alalım. Heh. <gasps> O dur dur. Çık çık. Heh, ben aldım. Ne yapıyorsun ya? Ya çekilin. Ya çekilin ya. Allah Allah. Zaten şey oldu, reklam girdi. Daha değil mi? Ya hiç mi yok? Heh. Hızlı da gidebiliyoruz bu arada. Ya çekil, niye benim geliyorsunuz? <gasps> Ya ne gıcıksın ya. Gıcık. Aa, hediye paketi almayacağım. Almayacağım. Başlattım arkadaşlar. Bir daha kaybetmeyeceğim. Kaybedersem bilmiyorum ne yapacağım.
Huu. Şöyle alalım. Şunu da alalım. Ha, bir de şuna değmeyin arkadaşlar. RIP yazıyor. Galiba. Aynen RIP. <gasps> Oo! Allah Allah Allah. Abi solucan da. Oo! Oh my god. Oh! Allah. Çık çık çık. He? Birini mi yendim ben? Çık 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 ya, orayı ben alacaktım. Orada bir hazine kutusu var. Gösteriyor. Ya biri açmış. Ya niye benim taraftan geliyorsunuz ya? Çekilin. Zaten şarkı çok çirkin. Allah, koş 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 koş. He, aldım. Aldım. Ya benim salmaya mı çalışıyorsunuz siz? Ya burada kralın yerini göstermiyor galiba. Aynen göstermiyor. Değiyordum. Ya. Ne oldu ki? Niye sayıyor? Niye saydı bu? Koş koş koş. Çık çık çık. Çekilin. Çekilin. Ya bu ne kim? Bu kim? Sen görürsün, ben seni öldürmez miyim? <gasps> Pislik seni. Seni pislik. Ya ben şimdi içine edeceğim ha. Hadi arkadaşlar, yeni bir akım başlattım. Ne olsun? Bu videoya kaç like gelirse ne alayım? Ne alayım ben? Kaç like gelirse şunu biriktirip şu, yok, ikisinden alabilirim galiba. Evet, ikisinden alacağım. Kaç like gelirse kaçı geçsin alacağım. 20'yi geçsin, şu ikisinden birini alacağım. Ya bu ya da bu. Bunu da siz karar verin, tamam mı? Ya bunun adı Go. Go yazıyor şurada. Bunun adı da üstünde yazıyor işte. Okuyun bir. Okumanız mı yok? Solucan dolabım bakalım. Oo, çok güzel ama benim param yetmiyor.
<sighs> Ya da almayayım, dur. Ya da yok yok yok. Kaç like gelirse ya ne yapayım be? Ben şey açayım. Ne açayım? Ya içine edeceğim şimdi ha. Arkadaşlar buldum. Düşündüm, buldum. Söylüyorum. Bu videoya kaç like gelirse kart açayım. Ama hangi kart onu bilemiyorum. Futbol mu? Başka ne var ki? Ha, Brawl Stars ya da ne var başka? Bilmediğim varsa söyleyeyim. Ben Trendyol'dan bakacağım, araştıracağım. Başka ne kartı var ama hiç bilmiyorum ha. Futbolsa bu video, Allah seni. Ne geliyorsun sen ya? Ya bir çekin, böcük gibi bir şey var. Ay ya bir çekin. Ha. He. Futbolsa yorumlara futbol yazın. Brawl Stars'a Brawl Stars yazın. Brawl Stars nasıl söyleniyorsa onu yazın işte. Kim daha çok yazarsa onu açacağım. Ama bilmediğim varsa onu açayım ya. Siz söyleyin, ben açarım. Hadi. Kaç like gelirse ama o kadar açacağım ha. Kendi paramla alacağım. Pazartesi alabilirim belki. Bilemiyorum. Hiç bilemiyorum. Pazartesi okuldan sonra alabilirim. Belki ama belki kaç like gelirse ona bakacağım. Like gelmezse ay inşallah bir tane like gelir ya. Ay 100 like gelirse öldüm ben. Öldüm gittim. 100 TL'm gitti artık. Ne oldu şuraya değersem ki? Aa! Ne oldu? O kuyruğum benim. He! Aa! Çekilin! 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 Yol gidiyor. Aa! Etraf küçülüyor. Yeni fark ettim. Arkadaşlar bu video 10.000 like yapmayın. 10.000 like alamam yani. Ya 200 200 yapın. 200 alırım ben. Paket kaç oluyor bu arada? Paket kaç lira oluyor ki?
Ama ben 10.000 like yaparsanız 10.000'e kadar sayacağım ha. Çok uzun sürecek. Siz zaten 20, 15, 1, 2, 5 yapıyorsunuz. O kadar. Oo, geldi geldi geldi. Çok olursa annem beni öldürür ya da babam izin de vermeyebilir ha. Ben kendi paramla alacağım ama. Solucan yendim. Heh. Gel. Aa, tam da buraya çıktı. Çekilin, ben alacağım. Heh. Şöyle de alalım. Ha, bir de şöyle olsun. Kaç yorum gelirse. Bu küçülüyor. Kaç yorum gelirse de o kadar belki alırım. Ama sakın 10 binlere çıkarmayın. Alamam onu. O belki onun şeyini alırım. Belki 500 tane alırım. Ya da 100 izin verebilir. Kendi paramsa olur. Annem izin veriyorsa tabii. Ya annem ve babam bana hiçbir şey aldırtmıyor ki. Saçma saçma şeyleri alma. Yok bilmem neymiş de. Hep bu. Benim param ne işe yarıyor o zaman? Böyle bakacak mıyım ben? Parama bakmak için mi verdiniz bana o parayı? Ben kantine mi harcayacağım illa? Ay, T nereye gitmiş ya, alaydım. Ya bu her saniye küçülüyor ama. Allah Allah. Heh, var burada. Arkada solucan yenmişim. Benim hiç haberim yok. Aynen yenmişim ben solucan. He, aynen yenmişim. He, burada var. Ne? Ay, arkada da yendim. Yuh. Oha oha. Dur, 15 tane yenmişim, bir dur. Alalım şunu da. Oo ya, hayır ya. Ya öf ya. Ya niye sen geldin ya? Ya öf ya. Ya gidiyor, beni niye buluyorsunuz ya? Allah'ım. Heh. Alamıyoruz daha. Para alabiliyoruz. Kalan 5 bir şey var işte, onu alabiliyoruz. Başka yok, alamıyoruz. Şimdi şeker mi şaka mı bir daha oynayacağız. Evet, bunun devamını istiyorsanız birkaç like gelsin. 15 like olabilir. İnşallah gelmez. İnşallah iyi gelsin. Gelmeyeceği için bir sorun yok zaten.
Gelirse öldüm ben. Ay bir de kaç like gelirse kart alacaktım. Oo, aldım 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 aldım. Çık sen çık çık. Heh. Kıstım sesini birazcık. Ya ben solucan yeniyorum ama. Ya niye benim aldığımı sen yiyorsun ya? Ya en gıcık olduğum şey bu ha oyunda. Allah Allah. Oha ben 80 ya 91'deyim ben. Nasıl ben 1'e geleyim? Birinci kimmiş? Charles Jones bir şey yazıyor. Charlie bir şey yazıyor işte ama İngilizcem benim o kadar İngilizcem yok. Ben daha 3. sınıfım 3. Ben T lisede değilim. Evet, 3. sınıftayım, 9 yaşındayım. 15 Ekim'de doğdum galiba. Yok, 14'te doğdum ben. 14'te, 14 Ekim'de doğdum. 2015'te doğdum. Bu. Bu. Benim burcum da terazi. Terazi burçları çok dengeliler. Yani ben dengeli biriyim. Aslında hiç öyle değil. Okulda ben 10.000 kere düşmüşümdür. <laughs> Ya solucan yendiysem kim yiyor onu? Bak yemesin kimse, vallahi öldürürüm onu da. Yeme işte, yeme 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 gıcık. Çekilin, ben yiyeceğim onu. Ya. Diyeceğim yok, sizi öldüreceğim bu. Bu tek diyeceğim. Diyeceğim bu vallahi. Hani hani hani. Çık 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 çık. Çıkın. Çıkın ben yiyeceğim ya, siz niye yiyorsunuz Allah. <laughs> Allah. Ya ya ama ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım valla. Valla çıldıracağım. Alamıyorum. Bari paramla bir şey alayım ya. Bakıyoruz. Alamıyorum. Ya ücretsiz bunlar. Aa, ya bunların hepsi para ama. Ya ben yapmıyorum ha. Ne yapsam ben? Böyle kalsın mı ya? Yok. Ben şöyle yapayım. Şöyle.
Ya nereden başladı bu? Ya ben istemiyorum ya. Ya. Ha, bu böyle miydi? Ay eskiden böyle mi? Iy be, ıy vallahi. E bir dakika, benim önceki yaptığım gitti mi şimdi? Benim önceki yaptığım gitti yani. Aa, çık çık. Çık çık. Bu kalsın. Bunu alalım. Şuna. Vallahi sizin içine edeceğim ha oyunun vallahi. Bir daha reklam çıkmasın ha. Durduruyorum. Başlattım arkadaşlar. Şimdi bu videoyu sonuna kadar izleyin. Like atın. Oldu. Ha, bu kadar ya. Bir de abone tuşuna basın. Heh, bitti. Bitti. <clears throat> Üşeniyor musunuz ya? Abone olmayan beni sevmiyor. <clears throat> Abone olmayan beni hiç sevmiyor. Oo, hayır. <coughs> Ya. Üf ya. Niye ben kaybediyorum? Al. Al işte. Bunu alayım bak. Ya niye reklam giriyor? Vallahi içine edeceğim ha. Oldu. Ve Allah'a şükür oldu. Zaten moralim bozuldu artık. Hiç abone olmuyorsunuz bana ya. Çekilin. 5 altın topla diyor. Tamam hemen. Hemen. Altın yok ki ya. Gelmişim ya. Çık çık çık. Çekil. Hayır hayır. O benim. O benim. Hayır, para bana lazım işte. Ya sen ne gıcıksın. Sen göreceksin. Sen gel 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 gel.
Ya niye reklam giriyor? Allah'ım ya Rabbim ya Allah. Başlattım arkadaşlar. Şimdi 5 altın topla diyor 4 dakika içerisinde. Ve benim öyle bir beynim yok. Ben altın nerede hiç bilmiyorum. Ya Allah. Ah. Ya 4 dakikada ben nasıl altın bulayım da bulamıyorum da. Ha, gel çekil çekil. Ben alacağım. Oh, kıskan cicim. Cicim kıskan cicim. Gıcık. Zaten ben Pelin'e kızgınım. Altın lazım. Altın. Aa, bu kim? Aa. Aa, bu gidiyor. Bu beni sarıyor. Sarmaya çalışıyordu. Gıcık. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Ya sen niye beni takip ediyorsun? Ya beni takip etme. Ya etme beni takip. Ya çık git şuradan ya. Çık git şuradan. Ya sen bir git. Niye bana geliyorsun ya? Ya haritadan da görüyorum geliyor bana doğru. Ya niye bana geliyorsun? Ya bak Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Allah. Ay altın hiç göremedim ben. Siz gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Çık çık. Tamam ben alayım abi. Abi para lazım. Para bir para bir TL lazım bana. Sen gidiyorsun. Hiç cimrilik yapıyorsun sen. Sen ne cimriymişsin. Seni ben saracağım. He, bir de yuvarlanıyor. Ne yapıyor ya? Ya nasıl oluyor bu? Ya bu nasıl oluyor?
Vallahi videoyu sonlandıracağım böyle oldu. Geldim arkadaşlar. Bir daha reklam çıksın, bitireceğim videoyu. Ya da öldüm mü artık? Git, bitecek artık video. Ya siz 20-21 dakika izleyeceksiniz ama yok, siz 21 dakika izliyorsunuz. Ya niye bu? Ya bu gitmiyor. Evet, ben sonlandırıyorum. Evet, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz.